Ciğerim yanıyor. Ne bileyim baba.
Eve giren şüpheli on iki yaşındaki çocuğu taşla vurarak öldürdü.
Olayın gerçekleştiği nokta işte tam da burası. Saldırgan buraya geldi, içeriye girdi. İçeride ise o sırada iki çocuk bulunuyordu. İki çocuktan büyük olan abla Meryem uğradığı saldırı sonrası ne yazık ki hayatını kaybetti. Saldırgansa ekiplerin çalışması sonrası yakalanarak ifade işlemlerine başlandı.
İstanbul Bağcılar'da bir kişi girdiği evdeki çocuklara taşla saldırdı.
Meryem'le Ahmet içeride kalıyor. Olay saat dört ile beş arasında oluyor. Yani ne olduysa o sırada oluyor.
Cani adamın saldırdığı çocuklardan on iki yaşındaki kız hayatını kaybederken beş yaşındaki çocuksa yaralandı. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık çalışanları sevk edildi. Polis ekipleri şüpheliyi yakalamak için geniş çaplı çalışma başlattı. Saldırgan saklandığı evde kıskıvrak yakalandı. Şüpheli ilk ifadesinde ise çocukların evine elektrik arızası için gittiğini, arızayı giderdikten sonra para istediğini ancak parayı alamadığı için küçük kıza taşla vurduğunu söyledi. Yapılan incelemede saldırganın bir gün önce eşiyle birlikte çay içmeye ailenin evine gittiği ve bu sırada annenin ertesi gün dışarı çıkacağı bilgisine ulaştığı öğrenildi.